Evet arkadaşlar, bugün üzücü bir haberle geldim. Bu yüzden sesim biraz değişik. Bugün ATV Haber yani ben bugün fark ettim ama çok eskiden bir kez yayınlanmış ama yani bir zamanlar o kadar da eski değildi. Bir bakalım demişken ATV Haber demiş ki korkunç oyuncak toplatılıyor. Ve bu kim biliyorsunuz? Huggy Wuggy. Evet, Huggy Wuggy yasaklanıyor. Ve ben de buna izin vermiyorum. Şimdi bu ATV Haber'in saçmaladığı orospu haberlerini izleyeceğiz. Başlayalım.
Arkamda gördüğünüz Poppy Playtime oyunundaki bu karakterin adı Huggy Wuggy. Çok sevimli diyemeyeceğim ama çocuklar arasında oldukça popüler diyebilirim.
Lan bu kim lan? Merhaba. Oğlum sen kimsin orospu?
Olumsuz etkilerini aktarmıştık. Yani haber şu ki psikolojiyi bozduğu ve korkuyu tetiklediği tespit edilerek oyuncakların piyasadan toplatılması kararı. Satış yapana ise 123.600 lira para cezası kesilecek.
Abla sen bu haberi çekerken sana da para cezası gelecekmiş. Oha, oha. Oha, bu arkadaki kim ya? Huggy Wuggy mi? Tabii Huggy Wuggy. Bu kim diyor ya sana orospu çocuk? Neyse haberlerimize devam edelim.
Ise 123.600 lira para cezası kesilecek.
Korkunç. Huggy Wuggy. Oyuncak korkunç gözüküyor. Biraz korkuyorum. İnsan yiyor.
Sevimsiz ne diyebilirim ki? Çoğu arkadaşında var. Psikoloğa giden arkadaşları da var.
Evet abla. Biraz sen de rahatsız edici durmuyor musun? Yani şu mavi oyuncağın neresi yer alıyor abi? Bak bu oyuncağa dokunuyorsun. Elin bir kesiliyor. Görünüşünde sıkıntı var. Yani senin elini ısırıyor. Elini koparıyor. Sadece bir oyunda var. Bu yoksa oyuncağında bir sıkıntı yok. Orospu çocuğu. Başlayalım. Bütün gün ağzımızı bozacak bu haberler ya.
Huggy Wuggy, Poppy Playtime isimli bir oyunun karakteri. Bu oyunu oynayan ya da videolarını izleyen çocuklar gece uyku uyuyamıyor, psikolojileri bozuluyordu. İşte Ticaret Bakanlığı da bu oyuncak için bu yüzden düğmeye bastı.
Ticaret Bakanlığı niye benim zevkime sataşıyor ya? Ticaret Bakanlığı neden bizim sevincimize katkı bulunuyor? Bu kim? Kim yani bu adam oyuncağı yasaklıyor? Sen mi yaptın bu oyuncağı ya? Şu abla da orospu. Yine ağzımızı bozdu bu abla ya.
Alındı. Bakanlık oyuncakları incelemeye aldı. Bu inceleme sonucunda da iki markaya ait iki ürünün oyuncak güvenliği yönetmeliğine aykırı olduğu tespit edildi. Söz konusu iki ürün için piyasadan toplatılması ve tüketicilerden geri çağrılması kararı alındı.
Gecenin bir vakti kızım sıçrayarak uyanıyor.
Yani ben ne diyeceğim? Kızın uyanıyorsa, patlıyorsa bize ne abi? Oyuncağı yasaklasan YouTube'dan tekrar bulacak bunları. Sen oyuncağı yasakladın ne? O YouTube'u da mı kaldırsınlar he?
Bak seni sikeriz. Ağzımızı tekrar bozuyor bu haber ya.
Olan ve ilkokulun ilk yıllarında olan çocukların bu tip oyuncaklarla maruz kalma sonucunda kimi zaman kaygı belirtileri yaşayabileceğini görüyoruz.
Poppy Playtime isimli oyun çocukları en çok da bu Poppy Playtime
Bu arkamdaki adamın kafası iyi mi bilmiyorum abla. Şu an bir ne yapmaya çalışıyor? Dans mı etmeye çalışıyor? Allah'ım adamın ağzına yine ağzımızı bozdu. Hey Allah Allah ya.
bu oyuncağa yönlendiriyordu. Çocuklar çıktıkları her yerde, girdikleri her mağazada bu oyuncağı görüyor
Ay bak buna hak veriyorum. Bu sefer bu ablaya hak veriyorum. Yani bak bu ablanın evde tuttuğu oyuncak. Çocuk mağazasında ne işi var yani? Bu oyuncağın çocuk mağazasında ne işi var? Ne yapıyor orada? Bu çocuk mu oyuncağı? Abiler biliyor bu çocuk oyuncağı olamaz. Baksana şu tipe ya. Elleri sarı, mavi, elleri, dişleri. Bunlar anca şeyde satılır. Trendyol'da böyle böyle yetişkinlerin yanında yani yetişkinler yaptığı yerlerde. Ha bunların çocuk mağazasında olması saçmalığına bak, bir de Trendyol'da da kaldırılmış. Abi çocuk Trendyol'da gezmiyor ki. Sen neden böyle yapıyorsun? Bizim ağzımıza abla bak seni burada götüne sik. Bak gene ağzımızı bozdu ya.
ve korkuları da bu oyuncak sayesinde daha da pekişiyordu. İşte hem uzmanlar hem de veliler bu toplama kararına bu yüzden doğru buluyor.
Çocukların gelişimini, yaratıcılık becerilerine herhangi bir olumlu etkisi yok. Çocuklarımızın bu tür oyuncaklara hiçbir ihtiyacı yok.
Abi bak eğer Huggy Wuggy bize ihtiyacı yoksa sana da bize ihtiyacı yok. Ben istesem sensiz de yaşarım, bana ne ya? Bana ne, biz sensiz de yaşarız. Senin ne işin var bu dünyada? Ha sik. Ay bak bu dünyada sik gitmeden ben seni bırakmam ben. Sana da ihtiyacımız yok. Ben de sana ihtiyacım yok. Ne oldu? Şimdi tipede bır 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 diye konuşmaya mı başladın? Heh, orospu çocuğu gibi kalırsın. Bak gene ağzımızı bozdu ya. Yine. Neyse devam edelim.
Çocukların kullanımına girmemesi oldukça olumlu, doğru bir karar.
Çok diye düşünüyorum.
İsabet olmuş. Anne olarak zaten çocuklarıma almayacağım bir oyuncak.
Evet. Evet ablacığım. Son dedikleri söyle. Ben bu videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncağımız yasaklanıyor. Biz kazanamadık gene. Benim başka ne diyeceğimi bile bir de son videomuz kalmıştı. Onu da izleteyim size. Sonra kapı benden ben kaçar. Evet haberimizi açtık arkadaşlar. Yine burada bir Huggy Wuggy oyuncağı var. Ve ablanın elinde de bir Huggy Wuggy oyuncağı var. Acaba Huggy Wuggy sevecek mi? İzleyelim. Siz izlerseniz yani ben izlemem.
Bu oyuncak onlara özellikle şu ağzındaki şu görüntüyle öfkeyi, kızgınlığı, korkuyu, saldırganlığı çağrıştırıyor.
Buradaki asıl tehlike oyuncak değil, Oyuncağı tanıyan çocuğun bir şekilde videolarına ve oyunun kendisine ulaşması.
Son günlerde bu oyunla ilgili CİMER'e de şikayet üstüne şikayet yağdı. Çünkü okullar açıldığından beri öğretmenler fark etti ki okulda çocuklar birbirlerinin boğazını sıkıyor. Öğretmenler, anne babalar ne yapıyorsunuz diye sorduklarındaysa aldıkları cevap karşısında neye uğradıklarını şaşırdılar. Çünkü çocuklar Huggy ile Wuggy'yi taklit ediyoruz dedi.
Aha dedi ki şu oyun, yani bu oyuncak ne yapıyor ne dedi lan? Bu oyuncak şey mi ne diyor abi, ben anlamadım, neyse. Neyse. Aa o ne lan? O imposter mı? Nasıl bir Huggy? Aa. <laughs> Bismillah. Neyse videomuza devam edelim.
Bilmiyordum ama almıştım. Ben de attım o yüzden öğretmenimiz toplantı yapınca.
Uzmanlar korku dolu bu dijital oyunun yasaklanmasını istiyor.
Eğer bir çocuk karakterden çok korkarsa ya kaçar ya da biat eder. İşte okullardaki özellikle boğaz sıkma davranışındaki artışın ana nedeni budur.
Abi sana da ihtiyacımız yok. Bu oyuncakları o zaman şu adamı Huggy Wuggy'nin arkasındaki bebekler de yasaklansın, biliyor musun? Neden? Çünkü bu yetişkinlere özel bir oyuncak değil. Bize uygun değil. Niye bizim hakkımızı savunamıyorsunuz? Niye biz bir şey oynamayacak mıyız? Bu çocuklara mı özeliz? Sikerim bu çocukları. Bak gene ağzım bozuldu sizin yüzünüzden ya. Galiba videonun sonuna mı geldik? Evet, videonun sonuna gelmişiz. Videomuz bitmiştir. O zaman sağlıkla kalın ve neyse.
Bu oyuncak
Tamam, tekrar başlattı abla, ben seni izleyemem, ben çıkıyorum. Abi şu oyuncağı yasaklar bilirsiniz de oyuncağını niye yasakladınız bilmiyorum. Bu habercilerin ağzına sikeyim ben. Şu haberi de çıkartmış arkadaşlar, sonra yapacağını yapmış. Ay ben başka ne diyeceğimi bilemediğim için size de diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Umarım iyi günler, büyük günler ve mutlu hayatlar yaşarsınız. Zaten yaşıyorsunuz da ne yani. Bu videoyu izliyorsan yaşıyorsundur. Yani ben bu habercinin ağzına sikeyim diyerek notumu koyuyorum ve ben kaçar.